Zile Uzun Çarşı canlı yayınımız.
350 lira, 450 lira, 550 lira.
Ne nasıl fark ediyor?
Kalite kalite değişiyor abi. Çeşit çeşit değişiyor.
Bakırları ne kadar bakırları?
1000 lira.
Ya bakır derken gerek yok.
Aslında şöyle.
Ne kadarmış öbürleri?
350 diyor.
350. Bakıra gerek yok ki yani.
Bir kere soktum ya.
Bu ne kadar?
1500 lira.
Bunun yerini.
Hakiki mi bu?
Evet.
O.
Hadi ama.
İşe bak ya.
Hadi alıyorsun ha, onlar iyi. Sen pikniğe falan gidiyorsun. Buna iş yerine olur Ali. O büyük yerin büyük olacak.
Yo, benim salon büyük.
Ben aldım.
Benim salon büyük ama.
Ve?
Benim salon büyük. Tam o Zülfikarlık. Ben aldım şeyden. Kiraz Festivali'nde 250 aldım onu. Onu dedi.
Zile Uzun Çarşı Ali Pınarcı'yla geziyoruz.
İyi gezerim abi. Duran Baş. Ne alacaksın Duran Baş? Duran Baş.
Ha, orada da var.
Ne çekiyorsun?
Çekersin dur Ali.
Ben lan seni çekeyim.
Bıçaklara bak Ali.
Duran Baş, istersen bana bir tane takayım mı? Getir kaybolmasın lan. Duran Baş.
Doğru Ali.
Gel alacağım lan. Ha sen büyük istiyorsun o zaman. Şu büyüklerden alayım bir tane.
Alıyor Ali.
Yoksa da 40 var. Oo. Yok bak bak. Elmalar çıkmış lan şimdi.
He, elmalar.
Ne zaman çabuk olmuş böyle. Buradan çektiler.
Zile'nin meşhur uzun çarşısı.
Duran Baş buradan kasetçi değil mi?
He.
Kaset aldım.
Tamam bu Sarıköylü işte.
Sarıköy.
He. Eskilerden beri orada o. Yukarıdaydı da.
Çıkar mı yukarıya doğru Ali?
Yukarı niye çıkıyor?
Uzun çarşının buraya mı dolanır?
Arabanın orada.
Yok araba.
Giderseniz gidelim.
Araba dursun Ali. Zile'den yine aynı serin bir gün.
Ver. Ver biraz da ben seni çekeyim.
Çek Ali.
Duran Baş. Uzun çarşıda yürüyen Duran Baş.
Gezdin mi buralarda Ali?
Oy. Kaç parçalar Duran. <laughs>
Neydi canım?
Özkaleli salçaları. Sobacılar.
Ha, çek Ali öyle ha. Yok kaldır da çek lan.
Zonguldakçı.
Yaprak var. Yaprakları çek. Köy yumurtaları, yaprak.
Köy yumurtası. Yaprak. Zile'nin meşhur yaprağı. Özkaleli pekmezi. Şey, elma, ne bu sirkesi? Ev sirkesi mi? Ev sirkesi. Sobacılar.
Kaldır oğlum. <laughs>
Dur ulan. Karıyı niye çekiyorsun?
Yeri çekiyor yani. Tütüncü meşhur tütüncü.
İkinci abisi. Bu da Kaslıoğlu mobilya mı?
Masa bacağı bakıyor sen.
Duran Baş'a bir masa bacağı bakıyor, bulamadık bir türlü. <laughs> Neyse kapatın gitsin.
Ha, köy peyniri var. Çek.
Evet.
Ha, bak. Pekmezi çek.
Evet, köy peynirleri.
Biraz pekmezini çek.
Özkaleli pekmezi. Ev tarhanası. Zile'de kayısılar olmuş. Kaslıoğlu mobilya.
Eskinin kendine geliyor. Abi.
Bal kolisi. Ne la? Kolisi mi gelir? Bal kolisi.
Ha, buradan aldı. Belgayalı değil mi?
Topçuoğlu.
Belgaya. Belgayalı.
Belgayallah. Eskinin nalburları. Çok eskidi bu da. Amcanın da öyle bir sigara çekiyorsun ki çok dertliymiş gibi çekiyor.
Belki keyiften iş öyle çekiyorum.
Karatay Hırdavat.
Gezer terlik 29 lira diyor.
Rahatladınız mı? Şerefsiz ya.
Oha. Adam adama şerefsiz der mi ya?
Şuradan köfte büyük meşhur köfte. Girecek ya birazdan.
Bir kız sevdim zileden, alamadım hileden. Biliyor musun Duran Baş'ta?
Bilmiyorum.
Aha kolonyacı dayı. Belgayanlar. Ulan bu yılların kolonyacısı bu adam. Duran Baş şunu bir tutsana. Bir şey soracağım.
Sor Ali.
Esas dolduracağım bunu.
Esans mı?
Evet, esas koy.
Köfteci Şükrü'ye geçeceksin abi.
Duran Baş köfte söylüyor. İlle köfteci Şükrü'ye geçelim diye bir köfte söyleyeyim sana diyor. Tamam dedim ben de köfte söyle de yiyelim. Kefe ticaret. Ayakkabıda bir numara. Kefe ticaret.
Yaman Bey.
Yaman berber. Duran Baş'ı tıraş ettireceğim. İlhan ayakkabıcısı.
Ha, köfteci Şükrü. Burada. Gel köfteci Şükrü'yle muhabbet et.
Evet, köfteci Şükrü.
Abi meşhursun de İstanbul'da.
Dur bakalım. Duran Baş. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Sağ ol kardeş, buyur.
Köfteci Şükrü sen misin?
Ben.
İstanbul'da özellikle istek var senin için. Diyorlar ki bir köfteci Şükrü'yü çek diyorlar. Sana da diyorlar iki tane köfte söylesin ye diyorlar.
Tamam. Söylerim, çek.
Tamam.
Aa, buradayım.
E bir selam söyle İstanbul'a bakalım. Ne diyorsun sen İstanbul? Kim var İstanbul'da?
Dostlara selam.
Tamam.
Dost çok İstanbul'da bizim.
Bu arkadaşı tanıyor musun sen?
Hangisini?
Şunu, gözlüklüyü.
Yabancı gelmiyor.
Köfteyi ben hep burada yiyorum zaten.
Ya heh, geliyor devamlı. Buyur kardeş.
Az diyor köftesini yemedim onun diyor.
Doğru söylüyor bak.
Tükürük köftesi mi yapıyorsun sen?
Yok, suyla yapıyor.
Suyla mı yapıyorsun? <laughs> Tamam mı Duran Baş? Hadi bir köfte söyle de yiyek Duran Başı.
Tamam Ali. Arabayı yaptılar söyle.
Aha bu kim? Hangi köfteci bu?
Burada kahve vardı önceden.
Tamam mı? Kapatıyor mu? Oh.
Yok aşağıda.
Geleceğiz. Şöyle bir gezelim de.
Ne zaman?
Bir yarım saat, bir saati bulur.
Tamam.
Tamam mı? Sen köfteleri ata koy. Geliyoruz biz Şükrü abi.
Ayırayım da onun için.
Yok tamam. <laughs> Al oğlum kapat. Adama köfte söyledim.
Ayırsın yeriz Ali.
Yok lan daha ne yiyeceğiz oğlum? Yemek yedik ya oğlum. Cemevinde yemek yedirdim ben.
E tamam da adama iki tane adama köfte para almayacak adam senden köfteden.
Almaz olur mu lan?
Yok almaz.
Alır.
Sana dedi ya köfte söylesin <laughs> iki tane yedi ya.
İstemem.
İzlesene.
E?
İzlesene orayı. Adam getirdi ağzımı soktu şey.
Neye?
Tabii. Normal yapsın. İstanbul'da çok meşhur.
Ali Pınarcı. İyi gezdin Zile'yi Ali.
Ben bir aydır geziyorum oğlum sen. Sen yeni geldin. Ben bir aydır. Pazartesi gidiyorum Duran Baş. Artık yalnız bırakıyorum seni. Var mı gelecek?
Bak bak bu. He?
Yanına var mı arkadaşlar?
Eski demirciler ya. Bunlar elinden yapıyorlar Ali demir.
Evet, vuruyorlar.
Elinden yapıyorlar Ali.
Abi bu ne kadar mı? Ne istiyorum? Bakın Duran Baş. 4 tane çubuk diyorum lan. 30 lira diyorlar.
Sen de Duran da yapar onu. 5 liraya.
Ben de yaparım onu. Hadi başlayalım.
Burada bisikletçi.
Neydi bu bisikletçi de
Şu bisikletçi Coşkun bilmiyor musun oğlum?
şu az getirme.
Eskiden pazar buraya kuruluyordu biliyorsun daha Ali.
Evet abi.
Eskiden böyleydi pazar buradaydı. Atasoy ne alıyorum?
Bakın çanlar çalıyor. Çanlar senin için çalıyor. Duran Baş.
<laughs>
Başla oğlum o biliyor. Ne?
Ne dediler orada? Hurdacı ne dedi? Rasim mi?
Ne? Ben şunu aldım onu buraya.
Hurdacı Ali Pınarcı.
Tokat merkezde.
Ali şapkal lan. Ali şapkal Ali.
Gelir abi, gelir gelir.
Gelir gelir daha.
Yakın şu eski hastanenin hemen arka sokağında. Burada eski hastane vardı ya abi.
Daha 10 dakika oldu Ali.
Hemen yakın ya. Vakit çok.
Gelir gelir ararım dedi zaten.
Tabelacı abi.